NİZİP ilçesinde S G K binası, Nizip Belediye Başkanı Fevzi Akdoğan'ın girişimleri AK Parti Genel Sekreteri Abdülhamit Gül'ün de destekleriyle inşaatına başlanan Sosyal Güvenlik Kurumu yapımının tamamlanmasının ardından daha geniş ve ferah bir ortamda hizmet verecek. Konuyla ilgili konuşan Belediye Başkanı Fevzi Akdoğan, verilen sözlerden biri olan Sosyal Güvenlik Kurumu binasını kirada olduğu mevcut binadan çıkarıp daha ferah bir ortamda hizmet vermesini sağlamanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Akdoğan'ın sözlerini şöyle sürdürdü.
Sosyal Güvenlik Kurumu Yunus Emre Mahallesi'nde şu anda hizmet binası başladı. Daha önceleri Nizip'te Sosyal Güvenlik Kurumu yoktu. Belediye iş hanının altında Salı ve Perşembe günleri öğleden sonralar iki defa açılan bir Bağkur işlerine bakılan bir yer vardı. Zihni Bey vardı, hatırlarsınız.
Evet, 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 evet.
Evet. O zaman bir odada.
Bir odada. Evet.
O zaman biz milletvekilimiz Mehmet Sarı Bey'le beraber, Kaymakam Bey'le beraber gitti bir çalışma yaptık. Nizipliler Bağkur için Antep'e gidiyordu. Emekli sandığı için Antep'e gidiyordu. S S K için Antep'e gidiyordu. iki bin on altı yılında şimdiki Sosyal Güvenlik Kurumu müdürümüzden aldığım rakam yüz elli bir bin işlem yapılmış bu binada. Bu ne demek biliyor musun? yüz elli bir bin defa Antep'e gidiş geliş demek.
Evet efendim.
Çok büyük bir rakam.
Bak bir şey olmuyor, Antep'e gidiyor. Sormaya.
Bunu bitirmek için eski ticaret odasının yerini Sayın Bakanımızla görüştük o zaman, kiraladılar. Orada hizmetini veriyor. Bundan sekiz ay kadar önce Sayın Genel Sekreterimiz Abdülhamit Gül Bey ile beraber yine dedik ki kiradan çıkaralım. Elimizde de Abdülhamit Gül gibi güçlü bir siyasimiz var. Bugün AK Parti Genel Merkezi'nin en güçlü ikinci adamı. Bu hizmetleri biz bugün yapmazsak ne zaman yapacağız? Hemen gittik. Tamam, hemen parası çıktı. Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet binasına başlandı. Bu Nizip için iyi bir haber. Artık kiralık yerden çıkacağız. Kendi yerinde sizlere hizmet verecek.